Kanka ben hazırım o zaman. Selamlar arkadaşlar. Ben Sarı Gözlük Video'ya hoş geldiniz. Yepyeni bir 8 dakika konseptindeyiz tekrardan. Bugün konuğumuz, misafirimiz JHİN. JHİN oynuyoruz. JHİN'le ne yapacağız abi? Tek bir düz vuruşla rakibimizi bayıltacağız. Rakibimize böyle bildiğin acılar çektireceğiz abi düz vuruşlarımızla. Tam 1000 AD yapmaya çalışacağız abi bugün. Video hoş geldiniz hepiniz. Yine çekilişimiz var abi. Diğer önceki videonun çekilişini öğrenmek isterseniz aşağıdan İnstagram linkine ulaşabilirsiniz. Story'imde paylaştım zaten. Hero'muzu seçelim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videonun da altına eğer katılıyorum yazarsanız ve LoL nicklerinizi yazarsanız 3x400 RP çekilişine katılıyorsunuz. Ayrıca de desteklemek isterseniz abi abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeniz katılım şartlarının içerisinde bu arada haberiniz olsun. Şimdiden görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. 1000 adet JHİN. Arkadaşlar Doran Blade aldık. Hemen geçelim lane'imize. Yanında Karma var, EMESKEYY var. EMESKEYY merhaba.
Selamlar abi.
Ay, yine girmedim ki, burayı da keseceğim. <laughs> Duygularımla oynuyorum.
Taşak mı geçiyor?
<laughs> Lane'e gittikten sonra kanka.
Tamam abi buyurun.
Bir kulaklığımızı çıkaralım da çok ses oluyor sonra. Abi Jhin'in bir dakika. <clears throat> Giriyorum kanka artık. Troll yapmayacağım bu sefer.
Ha, si, si, a, si.
Ben bu sefer troll yapmayacağım. Bizim adam öldü abi.
A, si.
Bizim adam öldü, öldü, öldü. Dört bir yandan kuşattılar adamı. Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Tekrardan. Az önce zaten girişi yaptım. Tekrardan giriş yapmama gerek yok. Yanımda EMESKEYY var. MSK'nin de kanalını aşağıdan bulabilirsiniz bu arada. O da çekilişler ve yeni videolar paylaşıyor. Geldi zaten yanıma. O da yanımda Karma oynuyor. EMESKEYY merhabalar. Selam çak hemen bir videoya.
Selamlar abi.
Aleyküm selam. Bizim Kha'Zix'in midde böyle hilal taktiğiyle ölmesine ne düşünüyorsun?
Aa, sezon 2 Kha'Zix Midlane.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şuradan dönerim bence, değil mi? Buradan gelmezler diye düşünüyorum. 4 tane vuruş atıyoruz. Abi JHİN'in skill'lerinden bahsetmek gerekirse arkadaşlar, Q skill'imiz 4 tane hedefe sekerek hasar veriyor abi. 4. Sektiği kurşun tabii ki de daha fazla hasar veriyor. JHİN'in 4 tane kurşunu var. 4. kurşunumuz diğerlerine göre daha fazla vuruyor ve kritik vuruyor. Öyle söyleyeyim. %100 kritiği var. %100 kritik vurma ihtimali var. W skill'inden bahsedersek eğer rakibimize herhangi bir hasar verdikten sonra ya da yanımızdaki takım arkadaşımız bir hasar verdikten sonra W skill'imizi eğer tutarsa yaklaşık olarak 1 saniyelik, 1,5 saniyelik bir sabitleme gerçekleşiyor rakibimizde. Ayrıyetten de E'de yere bir şey bırakıyor. Bok gibi bir şey bırakıyor. Öyle.
Bok gibi bir şey değil mi? <laughs>
Hı hı.
Ultimizde abi 4 tane vuruşumuz var yine. Perde açılıyor. Rakiplerimizi böyle kuş bakışı bir şekilde görüyoruz. Perdemizi açıyoruz ve 4 tane hakkımız oluyor adamlara vuracak. Bu noktada biz Karasat aldık. Karasat'la girdik. Ürünümüz Karasat. 1000 AD yapmaya çalışacağız tekrardan. Hadi hayırlısı.
İki Q atayım mı?
Bu adam öldü. <laughs>
Kaç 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 kaç.
Geliyor mu? Gelmiyor.
Ha. Verdim E'yi. Ben bir tur öldüm kanka.
Bu ne oğlum? Kanka niye trollediniz? Puh, yazıklar olsun.
Kanka. Oyna bakayım. Bu sefer güzel flash attım.
Tamam. Kanka ben hazırım o zaman. Cidden bu sefer hazırım. Dönüyorum.
Bitti mi Bombardıman?
Bitti bitti.
Tamam sana ne çıkayım ben? Kefare çıkayım.
Ben cidden hazır oluyorum şu an.
Ben 3 inhibitörü de verdik değil mi? Ignite koydum kanka. Kestim onu. Koş E var E var.
Tamam dön abi. Oo, bu maçı nasıl döneceğiz biliyor musun? Bu maç çok güzel dönecek. Şöyle maçların hastasıyım bu arada.
Gel buraya gel buraya gel. Neyse E var. Aa Rengar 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 kanka. Çok güzel oğlum. Onu da kestin oğlum. O da öldü. Ölmedi. Öldü.
Allah'ım.
<sighs>
Kanka bu oyunu sattığım hareketti bu arada.
Tek yemezsin.
Gel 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 gel.
Ama benden çok ayrı oynamayacaksın. Ben fazla hızlı koşamıyorum.
Tamam bunu aldım.
Oy.
Çok güzel oldu benim için.
İksir de bitti.
İksir de bitti aynen. Hemen iksir alıyorum ben. 1000 AD oluyorum.
1000 olmazsa 800, 900 olacaksın.
900 olacağım muhtemelen de ben bence item alayım. İtem kasayım. İtem parası kasayım. Ne diyorsun?
Bence iksir al.
İtem parası daha mantıklı değil mi?
Kanka son fight olabilir.
Harbi mi diyorsun? O zaman <laughs> devam ediyorum. Belki de bu küçük detay oyunun kaderini değiştirecek desene. Artık bitebilir mi ultisi adamın?
Oğlum onu var ya bir vursan adama.
Kanka bunu kaçırdı bu.
Oy. Oy.
Kanka devam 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 devam, hız ver hız ver hız ver. Ben öldüremedim. Benim pentamı aldınız siz, ne yaptınız? Abi çok zevkli maç. Bir tur daha uzasın mı? Bir tur daha uzatalım mı? Biz de onlara aynısını yapalım. Ne diyorsun?
Ya baron alırsak 950 AD 1000 AD olabilirsin.
Kanka ben bu oyunu kaybetsem bile 1000 AD'yi görmek istiyorum. Bu ekranda. Tamam dönüyorum. Abiler siz manyak mısınız? Bitirmeyin. Lütfen ne olur yap.
GG.
<laughs> Abi 1000 AD'yi göremedim ya. O arkadaşlar. Kanka ne düşünüyorsun bu durum hakkında? Tam olarak ne düşünüyorsun? Bir yorumunu alabilirim şöyle.
Oğlum 9 AD 9 AD Allah bereket versin. Peki sadece base'le minyonlarla savaşman 5 dakika 10 dakika boyunca.
Abi isyan ettim, ne yapayım oğlum? Arkadaşlar video buraya kadar belki tam istediğimiz olmamış olabilir ama bunun serinin devamını getireceğiz bu arada. 8 dakikalık konseptin bu şekilde devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın abi. Bugün 8 dakikada konuğumuz, misafirimiz JHİN'di. Umarım güzel izletmişimdir, bir şeyler tek atmaya çalışmışımdır, bir şeyler olmuştur abi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Konsept 8 dakika, maç 40 dakika.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer destek vermek isterseniz 20 saniyenizi ayırıp hemen abone olunan tuşuna tıklamayı ve ayrıyeten de çekilişe katılmayı unutmayın. 3x400 RP çekilişimiz var, katılıyorum yazıp rollinklerinizi yazmayı unutmayın. Şimdiden sizleri bir sonraki videoya davet ediyorum. Görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Çekiliş için Instagram. Bye.